Arkadaşlar hepinize selam, ben Ömer Seyfettin. Bugün sizlerle beraber bir Brainrot Çal oynayacağız. Arkadaşlar oyunda benim bir arkadaşımın özel serverı var, tamam mı? İşte o özel server'a ben girdim ve neler mi çıkarttım? 2 tane Gilaffa Celeste, 2 tane Cocofanto, bir tane Cocofanto'yu sattım. Bir tane şey çıkardım. Turbo Trostatun Teremiyle çıkardım. 3000 hala ama. Bir tane de o dinlinini yeni çıkardım bakın. Şimdi çıkardım. Popcat diye bir arkadaşım var. Şu an bir bahçe yetiştiri oynuyor. Bu arada arkadaşlar ben rastgele şeyleri kabul ediyorum. Yoksa yani benim 97 tane arkadaşım yok. Tamam. Şu an Popcat oyunda değil. Özel sunucu diye Popcat giremiyor diye bir şey yok arkadaş. Bu bambinileri de bakın bir tane fuse var ya. Ana değişmiş. Öf ya değişmiş. Neyse satıyorum. Arkadaşlar gördüm. Buradakiler ezik. Aa o din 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 dunu yeni çıkardım. Butur butur satın terem. Üstünde yazdığına bakmayın, 1 milyon veriyor. Girafa Celesteler 100. Üstünde yazana bakmayın siz. Tamam mı? Daha önce Cocofanto sattım. Cocofantolarınız ben bunu sadece Bambini'yi satacağım. Çünkü ben kız Sigma bu yapmak istiyorum. İleride bunun da süresi doğacak yani. Kız Sigma boy yapmak istiyorum. En güçlü şey bakın. En güçlü efsanevi. Efsanevinin en güçlüsü. Arkadaşlar yeni çıkardım. Ve bu Popcat arada giriyor, tamam mı? Sonra geri çıkıyor. Abi tamam gir. Bana ne? Cilafa çene. Daha önce Cocofanto sattım. Arkadaşlar eğer hiç Brainrot kadınız yoksa Cocofanto'yu satmayın ama eğer Brainrot kadınız varsa Cocofanto almayın bile. Cocofanto çok kötü veriyor. Hatta bakın Cocofanto mistik sayılır. Bakın arkadaşlar. Cocofanto mitik sayılır. Onun bir arkası mitik.
Coco Fanto o yüzden önermiyorum. Svinino Bombardiro. Nubini Pizzanini. Liri Larila. Liri Larila. Cappuccino Assassino. Bribri Bix Bombicus. Talbari Ferro. Odin din din don. Arkadaşlar Odin din don'unu daha önce bir kere aldım. O da benim kuzenlerimden arkadaşlar. Ben onu kuzenlerimden almıştım. Benim eski kanalımda kuzenlerim var. Adları Mahmut Sami, Osman Nuri, İsafe. Onlar eğer eski kanalımı daha önce izlediyseniz biliyor olmanız lazım. Hatta İsafe'yi çok az...
Rhino Toasterino.
Arkadaşlar şu an dünyanın en mutlu insanıyım. Brutto Culotto'yu yapacağım. Ama ben Blueberry Octopus'unu daha önce çıkarmıştım, satmışım ya. Çünkü malım. Evet. Şimdi başka bir açıkla. Şu kapağını şu. Ben takımsam. Arkadaşlar eskiden adım Takım Jandel'di. Bunu değiştirmeye karar verdim. Yani normalde takım Jandel'dim. Ve Jandel'in hani bize özel yaptığı kıyafet var ya, onu giyiyordum. Blueberry Octopus'ini istiyor musun? Blueberry'ni hatırladığım kadar Allah'ım bir kere de konuşmayı kadarıyla efsanevi olması lazım. Ve şu an bir tane efsanevi gelecek. Rastgele bir tane efsanevi gelecek. Rinno Rinno Tostorino. Ondan sonrası zaten Salamino. Evet. Bakmalıyım. Abi en kötü şeyi yok. Bari iyi bir şey yollasaydım. Bak. O pipi potato. Gangster potato criminal. Hadi şöyle güzel bir şey ya. Ulan sadece Blueberry Octopus'ini istiyorum. Mitik bile değil, mitik. Sanki Grey Pussy Medusa istiyorum ya.
Bana sanki Graipuss Medussi istiyormuşum gibi davranıyor. No, no, no. Oğlum bir de bakın elmas çıkardık lan. Bu benim elmas endeksime geliyor. Ben daha önce gergedan tostusunu çok zor çıkarmıştım. Çünkü almıyordum. Evet, gelince almıyordum. Böyle. Ana arkadaşlar bir saniye bakın galakside benim. Ben orangutini kötü. Bunlar bu da not kat. Bizon da Jüpiter Jüpiter. Hem de galaksi. Nereden çıkardığımı sormayın, çarktan çıktı. Çarktan nasıl çıktı? Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. Çarktan çıkarmam normalde imkansız. Ama arkadaşlar benim yaptığım şuydu. Bakın ben ona hani güncelleme vardı ya, güncelleme biterken iki tane hani çark hakkı vermişti. Hatırlıyor musunuz? Bir güncelleme vardı. İşte onunla arkadaşlar. Şimdi verdi o da şans ekstra. Zaten bakın o en sonlarda luck veriyordu biraz. Biraz şey veriyordu. Şans veriyordu değil mi? Serverda şans veriyordu. O yüzden çıktı. Arkadaşlar çark çeviriyorsunuz, orada hızlı çevir diye bir tuş var, ona basın. Öyle çevirin, çok güzel çeviriyor. Öyle yaparak çıkardım. Bir de event saatleri açın. Event ya da güncelleme biterken. Güncellemenin bitiş dakikaları. BY dediği an açmaya başlayın. Güncellemelerin bitiş dakikaları çok iyi oluyor. Yani düşün, bir secret'ı çarktan çıkardım. Bu %1 şansa yakın. Bak hatta %1. Bum bum bum. Abi sadece bir tane Blueberry Octopus'ini istiyorum. Ya Graipuss Medussi istemiyorum. Blueberry sadece.
Sanki Grey Pussy Medusa istiyorum ya. Aralarındaki farkı düşün. Oğlum bak beni kızdırma. Bambini Crostini. El Bizento Jupiter Jupiter Ceto. Bir bir iki. Arkadaşlar bu arada Pop Cat diye biri var. Okunuşu Popcat. Popcat'e siz de katılın. Ama doğru bu. Arkadaşlar var ya, her gün şu özel server'a giriyorum, biliyorsunuz mu? Garantili efsanevi çıkacak. Neyse ben yokmuşum gibi. Blueberry'nin şansımız şu anda var. Bir şey diyeceğim. Rino Rino Tostorino'nun elmas hali bayağı iyi veriyor. Ama onu biraz sonra yok edeceğim var ya. Sırf şeyi almak için, biliyorsunuz mu? O endeksime eklensin diye sırf. Arkadaşlar oyun birazcık kasıyor sanki. Ya öf ya. Aa, aa, o. Dosyalarımı sildim. Arkadaşlar burada videoyu durduruyorum. Like atıp abone olup bildirimleri açtıysanız videoya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tamamdır, oyuna girebiliriz değil mi? Dosyalarımı sildim güzelce. Popke şu anda hiçbir şey oynamıyor. Ben hemen sunucuya katılabilirim. Buradan. Aa, oyun çok kasıyor arkadaşlar. Buradan katıldım.
Ama
Arkadaşlar girdim. Ama hala. Ama bu sunucuda efsanevi çıkmış ki. Yine Şef Kravda kadavra çıkacakmış. Avocadino Antilopini. Arkadaşlar bu arada o mistik bir şey. O Fuse'den çıkaracağım şey. Biliyorsunuz o mitik bir şey. Yani çok iyi bir şey değil. Sadece endeks orkalerito orkalama. Kalket kat kombinasyonu. Sipsurasin.
Blueberry Octopusini istiyorum ya. Grappusi Medusi mi istiyorum yoksa Blueberry'ni mi? Aradaki fark benim Blueberry'ni Octopusini istemem. Elbizen do Jupiter. Elbizen do Jupiter. Elbizen do Jupiter. Oyun çok sıkıcı. Avocadino Antilopini. Arkadaşlar o şey parlayınca özel bir şey çıktı sandım, biliyor musunuz? Ama sadece efsaneviymiş. Abi Blueberry Octopusini istiyorum ben. Bak Grapus'i Medusi istiyor olsam zaten tamam anlarım onu. Tabi vermezsin de. Ben senden Blueberry'ni istiyorum. Blueberry'ni. Lan Blueberry'ni Octopusini vermek. Aslında biliyor musun? Dünyanın en abi kar kombinasyon. Ben bir internetimi düzenleyeyim. Oo, oyun çok kasıyor arkadaş. Yine beni oyundan atacak. Bak dedim. İnterneti düzenledim arkadaşlar. Ben yine karşı komşunun şeyine bağlıyım. Bence ama bu kadar yeter ya. O zaman arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum. Yani zaten bayağıdır video çekiyorum. Benim uzun videolarımı sevmiyorsunuz. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.